Merhaba, bugün okul liderleri için en kritik konulardan birine, yani öğrenci beslenmesine odaklanıyoruz. Şöyle bir soruyla başlayalım. Her öğrenciniz için her gün tam bir beslenme güvenliği sağlayabiliyor musunuz? Çünkü gerçekte işler karmaşık, alerjiler, özel diyetler. Bu durum ciddi riskler ve operasyonel zorluklar demek. İşte bu idari baş ağrıları hem değerli kaynaklarınızı tüketiyor hem de personelinizi fazlasıyla yoruyor. Çözüm, dağınık verileri bırakıp merkezi ve akıllı bir sisteme geçmekte. Gelin nasıl olduğuna bakalım. İşte bu sistem, Eduby'nin Yemek Bilgileri Kaydı. Her öğrencinin beslenme profili tek bir güvenli yerde.
Peki bu sistem sizin kurumunuza ne katıyor? Aslında üç tane temel faydası var. Mutlak güvenlik, maksimum verimlilik ve artan memnuniyet. İşte sizin stratejik avantajınız tam olarak bu.
Önce güvenlik ama olay yaşanmadan önce, yani proaktif olarak riski yönetmekten bahsediyoruz.
Sistem, menüleri otomatik kontrol eder ve risk anında personelinizi anında uyarır. Sıradaki büyük kazancınız ise operasyonel verimlilik, yani personelinize değerli zamanlarını geri vermek.
Merkezi veri, güvenli erişim, kısacası daha az kağıt işi, daha az hata demek.
Özetle, her öğrencinin beslenme ihtiyacı için tek ve güvenilir bir merkez sunuyoruz.
Ve tabii ki en önemlisi, bu sistemle öğrenci ve veli memnuniyetini doğrudan artırıyoruz. Özel diyetleri takip etmek, israfı önlemek. Bu detaylar velilere önemsiyoruz demektir. İşte dönüşüm bu kadar net. Dağınık bilgiden merkezi kontrole, kriz yönetiminden risk önlemeye geçiyorsunuz.
Bakın, bu bir yönetim aracından çok daha fazlası. Bu, kurumunuzun değerlerini gösteren bir duruş.
Okul liderliği için sonuçlar net. Risk azaltın, bütçeyi optimize edin ve en önemlisi güveni artırın. Soru şu: öğrenci bakımında geleceğin standardını okulunuzda belirlemeye hazır mısınız?